Evet sevgili canlar, kanlı ay tutulmasından sonra ikizler, terazi ve kova burçlarının bu hafta bilmesi gereken, duyması gereken, dikkat etmesi gereken neler var? Rumi kartlarımdan hepinizin adına cevap almaya niyet ediyorum. Evet. Hmm. Evet. Hı hı. Dinarların üçlüsü hava gruplarına da geldi. Sanırım kolektifteki ortak mesaj bu. Kolektife gelen ortak mesaj. Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar. Yani e, bu kan, a, e, kanlı ay tutulmasıyla birlikte hepinize, tüm kolektife gerekli bilgi ve donanımın yüklendiğini hissediyorum. Aa, der ki dinarların sekizlisi, kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin. Ve yine kılıçların ikilisi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Yani Rumilerden size gelen cevap şu: kendi değerinizi bilmeniz, e, yaptıklarınızda ya da yapacaklarınızda geri durmamanız, eliniz kolunuz falan bağlı değil. E, bunun için her türlü bilgi ve donanıma sahipsiniz. Sadece kendi değerinizi bilin. Çünkü bu ihtiyacınız olan her neyse size yüklenmiş arkadaşlar. Evet, ikizler, terazi ve kova burçları için melek kartlarım bu hafta ne der? Hmm, size de aynı kart geldi. Meditasyon yap. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Hepinize iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.